Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün size yine çok büyük bir zikirden bahsedeceğim ve bu zikir Hazreti Ali Efendimizin her gün okumaya gayret göstermiş olduğu bir zikir. Günde yüz adet okumaya devam edildiği takdirde kısa zamanda çok güzel şeyler yaşatan bir zikirdir arkadaşlar. Arapçası şu şekilde: La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Anlamı ise şu şekilde: Allah'tan başka ilah yoktur ve onun melikliği apaçık bir gerçektir. Yani bütün kainata sahip olan tek yaratıcıdır. Cuma günü bu dua okunduğu takdirde tüm istekler hızlı bir şekilde kabul olmaya başlar. Aynı şekilde her gün yüz adet okunmasında çok büyük bereketleri vardır. Allah rızasını kazanmak için de okunması gereken büyük bir zikir. Cenneti kazanmak için bol rızık, helal zenginlik, fakirlikten kurtulmak için ve duaların kabulü için eskiler hep bu niyetlerle okumuşlardır. Özellikle Hazreti Ali Efendimiz de bunu çok okumuşlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse günde yüz defa La ilahe illallahül melikül hakkul mübin, her yüzde Muhammedur Resulullah sadikul vaadül emin derse bu onun için fakirlikten eman ve kabir yalnızlığından kendisine yoldaş olur ve bununla zenginliği celbetmiş, yani kendisine çekmiş ve cennetin de kapısını çalmış olur. Özellikle cuma günü herhangi bir saatte iki yüz defa okuyanın dünya ve ahiret istekleri kabul olur. Her gün yüz defa okuyan kişinin rızkı artar ve hiçbir zaman rızık darlığı çekmez. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den bu zikir hakkında bizzat Peygamber Efendimiz'in ağzından işittiklerini söylüyorlar. Yani bir kimse günde yüz defa La ilahe illallahül melikül hakkul mübin derse ve en sonunda da Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin diyecek. Yani La ilahe illallahül melikül hakkul mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin derse bu onun için fakirlikten eman ve kabir yalnızlığından kendisine yoldaş olur ve bununla zenginliği celbetmiş, yani kendisine çekmiş olur. Burası çok önemli. Yani fakirlikten bir türlü kurtulamıyorum diyen arkadaşlar özellikle bu zikri Her gün yüz adet okusunlar ve yüzüncü adedinde sonuna Muhammedur Resulullah Sadıkul Vaadül Emin desinler. Hatta okuyabiliyorlarsa hepsinde söylesinler. Yani şu şekilde: La ilahe illallahül melikül hakkul mübin Muhammedur Resulullah Sadıkul Vaadil Emin derse eğer kişi hem cennetin kapısını çalmış oluyor, fakirlikten kendisine bir eman yani kurtuluş veriliyor. Kabir yalnızlığında da kendisine yoldaş oluyor aynı zamanda. Biliyorsunuz kabir yalnızlığı çok kötü bir durum. Hele hele kabrimiz cehennem çukurlarından bir çukur olursa şayet, Allah göstermesin, Allah korusun, gerçekten çok vahim bir durum olur. Ama bu zikre devam edenler kabir yalnızlığında ve kabir azabından da inşallah kurtulmuş olurlar Allah'ın izniyle. Çünkü bu zikir kabirde o kişinin yoldaşı oluyor, ona arkadaş oluyor ve bu zikir öyle büyük bir zikir ki kimi arkadaş edinirse Allah'ın izniyle ne bu dünyada ne de ahirette o kişiyi yalnız bırakmayacak arkadaşlar. Çünkü Efendimiz bu şekilde buyuruyor ve bu zikir bu dünya hayatında da kişiyi zengin yapmadan bırakmıyor. Yani kişi er ya da geç bu zikir sebebiyle bu dünyalık hayatında zengin olmadan ölmüyor arkadaşlar. Zenginliği celbediyor bu zikir. Kendisine çekiyor. Yani kulun üzerine çekiyor. Allah-u Teala'nın rızık kapılarını ve bereketini o kulun üzerine çekiyor. O kulun üzerine indiriyor. Ve en önemlisi de cennetin kapısını çalmış oluyorsunuz bu zikirle. Yani cennetin kapısını çalan ne demek? Cennete de istediği kapıdan girecek demektir. Özellikle cuma günleri bu zikri iki yüz defa okumak oldukça büyük sevap ve Allah-u Teala'dan her ne istenirse istensin inşallah bu zikir sebebiyle Allah-u Teala o kişinin isteğini o kuluna ikram ediyor, takdim ediyor ve lütfediyor inşallah. Bu zikri elimizden geldiğince her gün okumaya devam edelim arkadaşlar. Gerçekten büyük bir zikir. İnşallah sizler de bu zikir sayesinde kurtuluşa erersiniz. Buna her gün devam edelim inşallah. yüz adet okumaya devam edelim. Videonun başında da söylediğim gibi Hazreti Ali Efendimizin bu zikri çok sevdiği ve bu zikre devam ettiği de aşikar. Bizzat Peygamber Efendimizin ağzından duymuşlardır bu zikri ve sonrasında hayatlarında bu zikri uygulamaya başlamışlardır ve birçok büyük bereketlere nail olmuşlardır. İnşallah bizler de bu zikri gerek okuyalım her gün ve eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza da öğretelim. Hatta komşularımıza bile öğretelim. Sevdiğimiz tüm insanlara öğretelim inşallah bu zikri. Ve bu zikri eğer siz öğretecek durumda değilseniz bu videoyu tüm sevdiğiniz arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da bu zikirden haberdar olsunlar. Onlar da bu zikri hayatına alsınlar ve inşallah hayatlarında rahmeti, bolluğu, bereketi ve güzelliği, tüm güzellikleri hayatlarına çekmiş olsunlar arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.